Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Kaymakamım, Sayın Akçaabat Belediye Başkanım, çok değerli misafirler, hepinizi öncelikle saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Akçaabat ilçemiz bildiğiniz gibi ilimizin en büyük ilçesi ve hizmeti fazlasıyla hak eden ilçelerimizden birisi. Biz öncelikle ilimize baktığımız zaman ilimizde Sayın Valim birinci basamak hizmetleri oldukça sıkıntılı, mekansal anlamda sorunlu bir şekilde yürümekte. Ama bunların en fazla sıkıntısını çeken de Akçaabat ilçemiz. Bu doğrultuda Akçaabat ilçemizde yapılabilecekleri e, pek de kısa sürede olmasa da planlayarak bugünkü e, inşaat seviyesine getirebilmiş durumda olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi burada yapmaya çalıştığımız inşaat özellikle Akçaabat'ta birinci basamak sağlık hizmetlerimizi derleyip toparlayacak ve uzun yıllar hizmetin aksamadan yürümesini sağlayacak şekilde bir yatırım Sayın Valim. Sayın Valim, burada yapmış olduğumuz proje özellikle dört yüz altmış metrekare yerleşim alanıyla birlikte üç bin yedi yüz elli metrekare kapalı alanıyla yedi katlı binadan oluşmakta. Bunun iki katı bodrum e, ama zeminden aşağıya ve buradaki kottan kaynaklanarak oluşan iki bodrum ki onlarda yüz on iki istasyonu olarak hizmet vereceğiz. Onun dışında dokuz aile hekimimizle bu bina, bu binada Akçaabatlı hemşerilerimize hizmet verme gayreti içerisinde olacağız. Aynı zamanda ilçe müdürlüğümüzle birlikte de ketemi, sigara bırakma polikliniği, çevre sağlığı hizmetleri gibi birçok birinci basamakta hizmet verilen kolları bu binada yürütür hale gelmiş olacağız. Bu binamız inşallah beş yüz günde tamamlanacak olan bir bina. E, bu anlamda hızlı gidişimizden de onun biteceğinin sinyallerini almaktayız müteahhitimizden. E, yaklaşık otuz bir milyonluk bir yatırım bugünkü fiyatlarla ve e, iki bin yirmi üç sonunda da yetişecek olan bir bina durumunda. İnşallah Akçaabat'ımıza güzel hizmetler verecek ve bizim buradaki birinci basamak sıkıntılarımızı giderecek şekliyle planlamamızı yaptığımızı tekrar hatırlatmak istiyorum ve saygılar sunuyorum.